Transferlerini N F C teknolojili yeni sezon formalarıyla tanıtan Trabzonspor, Türkiye'de bir yeniliğe imza attı. Bonner Pina sonrası Paul Onuachu'yu da N F C ile duyuran Trabzonspor'un elde ettiği rakamlar üst seviyede. Forma tanıtımından bugüne kadar yaklaşık yüz bin kişi formalarda N F C okuttu. N F C kafaları karıştırdı. Bu dijital pazarlama anlamında çok üst düzey bir rakam. Bu yüz bin forma satıldığını işaret etmiyor. Onuachu için hazırlanan video sosyal medya hesabında yayınlamayan Trabzonspor'a tepkiler oldu. N F C okutmayan videoyu izleyemeyecek mi? Henüz KAP duyurusu gelmeyen bir futbolcunun videosunu yayınlamak yasak. KAP duyurusu ile birlikte Onuachu için hazırlanan videolar bol bol sosyal medyadan gelecek. KAP'a resmi açıklama yok. Onuachu ile ilgili KAP'a resmi açıklama yapılmaması acaba sorun mu var, dedirtiyordu. Gelen bilgilere göre herhangi bir sorun yok. Sadece yönetim doğru zamanı bekliyor. Basketbola da iddialı formalar. Bu arada Trabzonspor'un yeni sezon formaları beklentileri karşıladı. Bordo Mavili yönetim basketbol takımı için de üç yeni forma hazırladı. Henüz tarihleri belli olmamakla birlikte futbol takımı kadar iddialı formalar gelecek. Basketbol formaları için de bir tanıtım filmi gündemde.